Resulullah Efendimizin ikinci halifesi olan Hazreti Ömer, Müslüman olduğu 33 yaşından itibaren Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında yer alan ve ona en yakın olan sahabelerden biriydi. Müşriklerin baskılarına karşı gösterdiği güçlü kişiliği ve tüm dünyaya nam salan adaletiyle İslam ahlakının önde gelen savunucularından oldu. Abdullah İbn Mesud, Hazreti Ömer'in Müslüman oluşunun önemini şöyle ifade etmişti. Ömer'in Müslüman oluşu bir fetihti. Hazreti Ömer de Ebu Bekir gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tüm savaşlarına eksiksiz katıldı. Hazreti Ömer, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aklı ve ferasetine güvendiği ve istişare ettiği sahabelerden biriydi. Resulullah'ın vefatının ardından ortaya çıkan karışıklığın Hazreti Ebu Bekir'in halife seçilmesiyle yok edilmesinde büyük rol oynadı ve Hazreti Ebu Bekir'e ilk biat eden kişi oldu. Ayrıca Hazreti Ebu Bekir'in halifelik döneminde en büyük yardımcısı da yine Hazreti Ömer oldu. Hazreti Ömer sahip olduğu imkanları İslamiyet'in yayılması için harcadı ve adaletli yönetimiyle kendisinden sonra gelen yöneticilere güzel bir örnek oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine iyiyi, kötüyü, hakkı batıldan en iyi ayıran anlamına gelen Faruk ismini vermiş, böylece Ömer Faruk olarak anılmıştır. Bütün yaşantısında Kuran ve sünnetin hükümlerini gözettiği için hakkında el-vakkafu indel hak, hak mevzu bahis olunca hemen durup ona uyan denirdi. Hendek Savaşı'ndan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'in kızı Hazreti Hafsa ile evlendi. Böylece Hazreti Ömer, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin akrabası olmakla şereflendi. Hazreti Ömer nesep ilmini yani Arap soylarını çok iyi bilirdi. Bu ilmi babasından öğrenmişti. İyi bir güreşçiydi. Hicaz bölgesinin o zaman en büyük panayırı olan Ukaz Panayırı'nda defalarca güreşte birinci oldu. Ata binmekteki yeteneğiyle ünlüydü. Çok heybetli, cesur ve kuvvetliydi. Cahiliye döneminde okuma yazmayı bilen az kimselerden biriydi. Hazreti Ömer güçlü bir hitabete sahipti ve her zaman güzel bir üslupla konuşurdu. Sesi gür ve etkileyiciydi. Onun üstün kabiliyeti yazı için de geçerliydi. Valilerine yazmış olduğu talimatları ve mektupları Arap dili için bir örnek niteliğindeydi. Savaşlarda çok planlı hareket eden bir liderdi. İslam ordusunun fetih yerine hareketinden itibaren takip edilecek yollar ve kat edecek aşamaların hepsi Hazreti Ömer tarafından gösterilirdi. Savaş alanına gelindiği zaman o bölgeyi gösteren bir harita ister ve ona göre askerlerin mevzilerini belirlerdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh cesareti ve kararlılığı ile tüm Müslümanlara örnek olmuştur.
Hazreti Ali radıyallahu anh, onun hicretini ve müşriklere karşı onurlu tavrını şu şekilde anlatmaktadır. Ömer'den başka gizlenmeden hicret eden hiçbir kimseyi bilmiyorum. O, hicrete hazırlandığında kılıcı kuşandı, yayını omuzuna taktı, eline oklarını aldı ve Kabe'ye gitti. Kureyş'in ileri gelenleri Kabe'nin avlusunda oturmaktaydılar. O, Kabe'yi 7 defa tavaf ettikten sonra makamı İbrahim'de 2 rekat namaz kıldı. Halka halka oturan müşrikleri tek tek dolaştı ve onlara, yüzler pisleşti. Kim anasını evlatsız, çocuklarını yetim, karısını dul bırakmak istiyorsa şu vadide beni takip etsin dedi. Onlardan hiçbiri onu engellemeye cesaret edemedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın halifelik dönemi. Hazreti Ebubekir vefatına yakın ashab-ı kiramın ileri gelenlerini çağırıp görüştükten sonra Hazreti Ömer'i halife tayin etti. İslam tarihinin en adaletli ve huzurlu dönemlerinden biri 634-644 yılları arasında 10 yıl boyunca halifelik görevinde bulunan Hazreti Ömer'in halifeliği sırasında yaşanmıştır. Hazreti Ömer adaleti uygularken Kuran ahlakının gereği olarak herkese eşit davranmıştır. Soyluluk, zenginlik, akrabalık, makam gibi unsurların adaleti engellemesine kesinlikle izin vermemiştir. Her zaman Müslümanlara karşı büyük bir sorumluluk duygusuyla hareket etmiştir. Hatta Fırat kıyısında bir deve helak olsa bundan kendimi sorumlu bilirim demiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın dönemin kadılarına gönderdiği bildirilen mektup, kendinden sonra gelen tüm yöneticiler için de bir rehber olmuştur. Davalara bakarken telaşa, çığırtkanlığa ve tarafların haysiyetini kırıcı davranışlara asla müsaade etme. Çünkü adaletin yerini bulması için sükunet ve ciddiyet şarttır. Hakkın tecelli etmesi ise ilahi adaletin itibar kazanmasına sebep olur. Hakimin görevi Allah'ın rızık ve rahmet hazinelerinin kulları arasında adaletle dağıtılmasını sağlamaktır. Hazreti Ömer dönemi birçok yeniliğe sahne oldu. Suriye, Irak, İran, Filistin, Cezayir ve Mısır İslam ülkelerine katıldı. Devletin geniş bir coğrafi bölgeye yayılmasıyla Hazreti Ömer İslam devletinin temellerini attı. Zamanında 1036 büyük şehir zapt edildi. 4000 cami yapıldı. Yeni fethedilen bölgelerde yerleşim merkezleri kurulup buralar imar edildi. Hazreti Ömer'in halife olarak İslam devletine getirdiği diğer yenilikler şunlardır. Zamanında ilk defa nüfus sayımı yapıldı. Çocuklara maaş verildi. Esnafın müşterileri aldatmalarına mani olmak için hisbe denilen belediye teşkilatı kuruldu. Gece bekçileriyle asayişin teminini ilk defa Hazreti Ömer uyguladı. Hicri takvim oluşturuldu. Yargı işlerini bir düzene koymak için valilerden ayrı ve bağımsız çalışan kadılar tayin edildi. Mahkemeler ve hapishaneler kuruldu. Anneleri tarafından terk edilen çocuklar himaye edildi. Kimsesiz Yahudi ve Hristiyanlara maaş bağlandı. Sabah ezanında "Esselatu hayrun minen nevm" yani namaz uykudan hayırlıdır cümlesi eklendi.
Camilerde irşat için vaaz başlatıldı. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Filistin'e getirdiği barış ve adalet. Filistin tarihindeki en büyük dönüm noktası 637 yılında bölgenin Hazreti Ömer yönetimindeki İslam orduları tarafından fethedilmesidir. Hazreti Ömer'in Kudüs'e girişi, ardından buradaki farklı inançlara karşı gösterdiği olağanüstü olgunluk ve nezaket, başlayan güzel dönemin habercisiydi. Hazreti Ömer'in fethinden sonra Kudüs'te Müslümanlar, Hristiyanlar ve Yahudiler asırlar boyu barış ve huzur içinde yaşadılar. Müslümanlar hiç kimseyi Müslüman olmaya zorlamadılar, ancak İslam'ın hak din olduğunu gören bazı gayrimüslimler kendi rızasıyla İslam'ı seçtiler. Hazreti Ömer zamanında fethedilen ülkelerdeki ibadet yerleri titizlikle korunmuştur. Ebu Yusuf bu gerçeği şöyle aktarmıştır. Bütün ibadet yerleri olduğu gibi bırakıldı. Ne onlar yerle bir edildi, ne de mahluklar eşya ve mallarından yoksun bırakıldı. Hazreti Ömer 645 yılının son ayında namaz kılarken şehit edildi. Peygamber Efendimizin Hazreti Ömer radıyallahu anh hakkındaki sözleri. Ey Müslümanlar! Bu Ömer İbni Hattab'dır. Muhacir ve Ensar'ın büyüğüdür. Onu kendime yardımcı ve müşavir olarak aldım. O öyle kıymetli biridir ki acı da olsa hakkı kabul eder ve söyler. Allah'ın emir ve yasakları olan bir işte ayıplanmaktan çekinmez. Şeytan ondan kaçar. Onun heybetinden taş ve demir erir. O, cennet ehlinin kendisiyle övündüğü kimsedir. Ebu Bekir dinin direğidir. Ömer fitnenin kilididir. Ömer hayatta oldukça fitne olmaz. Şeytan Ömer İbni Hattab'ı gördüğü zaman heybetinden yüzüstü yere düşer. Hazreti Ömer'den hikmetli öğütler. Hesaba çekilmezden önce nefislerinizi hesaba çekiniz. O günde tartılmazdan önce nefislerinizi tartınız. Kendisinden hiçbir şey gizlemeksizin Allah'a varacağınız o en büyük gün için hazırlanınız. En sevdiğim insan bana ayıp ve kusurlarımı söyleyendir. Adalet mülkün temelidir. Zaferin akvası, en kuvvetlisi takvadır. Hazreti Ömer'in en çok tekrar ettiği dualardan birisi, Allah'ım bütün amellerimi salih ve sırf senin rızan için halis kıl. Senin rızan dışında hiçbir şey koyma.